Didim'deyiz. Evet, adresimiz Didim arkadaşlar. Bu ev satılıktır. Mübalağasız. Didim'in en iyi plajına komşu. Denize, en iyi denize dört yüz metre yakınlıktadır. Köşe başıdır. beş oda, salon, ayrı mutfak. beş oda, salon, ayrı mutfak. Reklam koksun anlamında demiyorum. Fiyatını hemen söyleyeceğim. Hani bazı şehirlere gidersiniz ya, böyle bazı evler böyle bayrak gibi sırıtıyor ya, hissettiriyor ya özel bir ev olduğunu. Dolayısıyla bu evde Didim Altınkum'da eğer alacaksanız herkes işte Ali'nin, Veli'nin, Ayşe'nin, Fatma'nın evi diyecek öyle bir ev arkadaşlar. Fiyatı nedir? yirmi altı milyon beş yüz bin T L. yirmi altı milyon beş yüz bin T L. Münazara yapmıyorum arkadaşlar. Amerika'da evler uca-, ucuz olabilir. Hollanda'da beş tane alabilirsin. Ama e, bizim ülkemizde e, Söke'nin köylerinde dört bin euroya da evler var. beş bine de evler var. Ege ikliminde köylerde. Ancak burası Altınkum. Burada da Hisar Mahallesi'nde Efeler'de yedi sekiz milyona evler paylaştım. üç milyon beş yüze de evler paylaştım. Ama hiçbiri de bunun konumunda değil. beş parmağın beşi bir mi? Bütün parmak izleri bir mi? O yüzden fiyatları değişkendir. Değerli arkadaşlar, güney batı cephesi. Bu uzun cephesi güneye bakıyor. Diğer taraf batıya bakıyor. Etrafta evler yine var. Bir site niteliğini taşıyan evler var. Gelirseniz bu eve de bakın. Eğer bu lokasyonda yedi sekiz milyonluk evler başka yerde dikkatinizi, ilginizi çekmiyor ise, eğer Söke'nin köylerinde dört beş bin euroya evler ilginizi çekmiyor ise, hani amaç ülkede her şey pahalı ya, ama bizde de ucuz evler var. Eğer ki Didim'de üç buçuk milyona da daireler evlerinizi ilginizi çekmiyor ise bu evleri düşünebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi güneybatı cepheli arsası üç yüz metrekare, yerden ısıtmalı full akıllı bir evdir. Full akıllı bir evdir. Onu da beyan ettik. Havuzu ruhsatlıdır. Havuz projeye dahildir arkadaşlar. Onu da beyan ettik. Ondan sonra ne yapacağız? Dört tarafı dolaşacağız. Bina çok öyle e, deccal sofrası gibi makyajlanmamış. Sade klasik bir evdir. Denize yakınlığı. Bu konum iyidir. Onu da beyan edelim. Bu taraftan salondan çıkılıyor bu teras alanına. Bu sürgülü kapı mutfağındır. Dışarıda böyle sarı mı, bu renklerin ismi neyse işte bu volkanik taşlar döşeli arkadaşlar. Şimdi ön tarafta ormanlıktır şu anda. Zaten ev köşe başı, şehrin içinin en içi bile olsa köşe başı detayı size o mahremiyeti sağlar. Onu da beyan edelim. Ve dört tarafı dolaştıktan sonra arsa üç yüz metre dedik. beş artı bir denize, plaja kaç metredir? Dedik dört yüz metre yakınlıkta. Bu tarafta da iki araçlık park yeri var. Evet, iki girer. Yani biri biraz daha ileri gelse biri oraya girer. Dört tarafı dolaştık. Zemin katta salon, ayrı mutfak var. Zemin üstünde de işte beş oda var. Kısmen deniz görür. Kısmen deniz görür. O yüzden izleyici arkadaşlar size selam, size selam getirmişim. Merhaba ev, iyi günler ev. Böyle koridoru bir teğet geçelim, başa geçelim. Sonra buraya.
Bazen yazıyorsunuz yorum, Amerika'da alırım. Alırsın ama Amerika gitmek çok zor. Ucuzdur orası. Araba ucuz, mazot ucuz, telefon ucuz. Onu biliyoruz. Hiçbir Amerikalının bizim ülkede çoluk çocuğuna para göndermek için çalışmaya geldiğini gördün mü? Hiçbir Hollandalı'nın Türkiye'ye gelip çalışıp evine para göndermeye, çalışıp para göndermeye geldiğini gördün mü? Hiçbir Almanın burada çalışıp ailesine para göndermek için e, Didim'de, Antalya'da, Türkiye'de çalıştığını gördün mü? Onlar böyle sömürücü adamlar. O yüzden ülkeni seviyorsan e, paradan önemli sevgi var. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille vatan demiş. Hani sen de geçebilirsin yarıdan, serden, ser şeyden, madem para şeyin önüne geçiyorsa, gönül bağının önüne, memleketçiliğin önüne geçiyorsa tercih senin. Sen de git oraya. Ve arkadaşlar salonumuz bu. T V ünitesi burada. Yerden ısıtma dedik. Derecelendirmelidir. Odaların ısısını derecelendirebilirsiniz. Merdiven altında da böyle bir vestiyer var. Bu, bu tarafta bir ayak yolu var. Vestiyerin devamı burada. Sonra da geldik. Geldik buraya. Geldik buraya. İşte o yüzden ekonomi güçlü tutmak lazım ki para para her şeyi sattırıyor adama. Para para söz konusu oldu mu adam başka bir şey oluyor. O yüzden her şey para değil ama Türkiye'deki güzellik, doğallık, Emine teyze, Ali amca, Ahmet teyze de yok oralarda. Ve arkadaşlar burası da mutfak. Mutfak ankastre seti bu. Ee, yıkama yeri. Ondan sonra şişman buzdolabı yeri, şişman buzdolabı yeri, yanında da mikrodalga yeri. Yani güzel değil mi? E, Didim Altınkum. E, denize uzak istemiyorum. E, üç milyonluk ev de istemiyorsun. E, yediye de ikiz ev yok istemiyorum. E, millet apartmanda, Ankara'da adam doktordur, memurdur, bilmem nedir. Adam on katlı apartmanda oturuyor. O da insan değil mi? Sen dört kişi ya da iki kişinin oturduğu evde oturmuyorsun. Burada pahalı diyorsun. E burada pahalı. Beş parmağın beşi bir mi? Bütün parmak izleri bir mi? Değil. E, evler de değildir. Evlerin de fiyatları değişik. O yüzden iyi bakan iyi görür. Pozitif. Bizim emeğimize şefkatli yaklaşan bir yorum olursa mesut bahtiyar oluruz. Bu merdiven kovası. Merdiven tek kanat çıkıyor. Granitli, galaksi granitlerle yapılmış. Burada bir e, hafif nefes alma yeri var. Can koridoru hep göster, yerden ısıtma. Can o banyoyu bir göster, o elden çıksın. O elden çıksın. Sonra baştan odaları göstere göstere geleceğiz. Göstere göstere geleceğiz. Ev güzel. yedi milyon ev var mı? Var. Münazara değil. Dilediğiniz değer tespitçiler var ya, hani bu evi ben alıyorum da acaba pahalı mı? Dilediğiniz adama, bilir kişilere ekspertiz yapabilirsiniz. Pahalı mı değil mi? Ama ülkemiz bu. Bizim hepimiz kadarız. Bizim yedi milyona da evlerimiz var.
E, üç milyona da dairelerimiz var. Ama sen gelip ülkenin en iyi evini alırsan e, valla o da normal yani. Arkadaşlar bu yatak başları, dolaplar takılı. Bu tarafta tekrar işte televizyon mu gelecek? Yok, yatak başı bu. O ayak altı televizyon yeri. Burada bir dolap daha var. O yüzden burayı alan adam sat, sapını samanını ayırmış. Geçmişte iş adamı olmuş. Hali vakti yerinde. Dükkanlar da kirada vardır. İşi de iyidir. Ondan sonra üstüne kendini ödüllendirir. Böyle bir ev alır. Ama adamın bir tanesi üç buçuk milyona daire varken onu almıyor. Geliyor bütün parasını bu eve veriyor. E zaten sana pahalı. Sen niye alıyorsun? Ve arkadaşlar bakın bu odanın önü de açık. O yüzden diyor mesela ben daire alır kira veririm. Bu işte faize koyarım. Geç diğer tarafa. Bu üçüncü oda. E tabi sen paran yoksa ne yaparsan yap. Bunu alan adam paraya doymuş adamdır. Durumu iyi olan adam. Eğer sen de son paranı bu eve verirsen verme kardeşim. Bir gel konuşalım. Ve arkadaşlar işte iki odaya ortak bir balkon da var burada. Bakın güzel bir deniz, şey güzel bir güneş günü, deniz uzakta da. Şimdi diyeceğim deniz orada diyecekler, nerede? Çıkmıyor burada. Vallahi deniz orada. Ah, saydam bir görüntü var ya. Camlar da güzel yapılmış. Akıllı ev. Cam kaç oda göster? Biz konuştuk. Millet dedi ev mi tanıtıyor, konuşuyor mu? Ayhan abi Trabzon'a selam. Ve üç oda burada vardı. Zaten biz bu odayı, bu evleri bütün fizikçileri getirsek, bütün olmasa o kimyacıların böyle lam lamel diyorlar ya, onları da getirsek size böyle sinüsünü, kosinüsünü, bütün her şeyi göster. Siz yine diye ben görmeden almayacağım. E o yüzden biz de info amaçladık. Bu banyoyu göster. Ondan sonra değerli arkadaşlar geldik. Bakın bu da dördüncü oda. Dördüncü oda. Ah, deniz bu çatıların arasında gözüküyor. Bu etti dördüncü oda, beşinci odayı da göstereceğiz. E tabi üç oda aşağıda güzel mi? Güzel. E bir tane de hafif eğimli olsun. Bak boy bir yetmiş sekiz. Heh. Evet. Bu da etti beşinci oda, yatak başları böyle. Ondan sonra yatak başları böyle. Aha, bu da beşinci oda. Beşinci oda da bu. Beşinci oda da bu. Ee, bu da beşinci oda. Arkada da bir ardiyesi var. Orada bir daha gömme dolap var. Merkezi klima sistemi var. Akıllı sistem, akıllı ev. Sadece konuşmuyor yani, her şey var. O yüzden bazı böyle Türkiye mal olmuş bizim de sevdiğimiz adamlar, güzel insanlar, muhalif adamlar. Onların resimlerini profilinize koyup da siz de bize muhalif yapmayın. Yani zaten yapıyorsun sen. Bize niye yapıyorsun? Yapana yap ama bize yapma. Biz emekçiyiz, çalışıyoruz. Bu da teras arkadaşlar. Yani adamlar resimlerini profiline koyup durmadan yahu altın versen yine diyor bu olmadı. Ve al, al işte adamlar yürüyor. Deniz. Merhaba Deniz. Bura, bu denizin ismi neydi?
Bura cennet mi? Yok, ben sahte cennet dedim. Buranın ismi cennet koydur ya. Cennet. Arkadaşlar yazın. Orada işte yani zaten şimdi de bir oluşum var. Kantin var, bir şey var. Yan taraf, diğer taraf başka büyük bir bilmem kaç yıldızlı oteldir. Ev bu. Çok konuştuysam münazara tadını versin diye. Bak Can, bu odayı göster. Can babam. Aha, oda bir. Diğer odayı da göster oradan. Oda iki. Bakın terası gösterdik. Oda. Can şimdi içeri gir Can. Dolabı da göster. İki oda gösterdik. İki. O yüzden bu banyoyu da göster. O yüzden bazen diyor ki ben daire alır kira veririm. Faize koyarım. E adam diyor ben faiz yemiyorum. Sen yiyorsan koy, zaten paran olsa sen iş yaparsın. Paranı faizi yedin. E, ana para da eridi. E, ne yapacak? Sen hiç gördün mü zengin bir adamın faizcilik yaptığını? Ve arkadaşlar aha, burası da koridor. İşte aşağıda salon, mutfak var. Bu banyo burada. Zaten göstermiştik. Bir daha böyle hani cilalayalım. Burası da üçüncü oda. Önde büyük bir terası gösterdik değil mi? Bu balkon burada. Bu balkon burada. Banyo orada. Kaldı iki oda. Odanın bir tanesi burada. Bir tanesi orada. Bunun merdiveni de ne gariptir. Ben zannediyorum merdiven orada. Merdiven oysa burada. Hadi şimdi aşağı inelim. Kaç dakikadır Can Bey? Ya ben de kendimi tutmuyorum. Millete diyorum ben de cevap vereyim. Acaba bozuluyor mu? Zenginler keyfi kaçıyor. Fakirlerin hoşuna gidiyor. Ama para da zenginlerde. Para da zenginlerde, işimizi bozuyoruz. Sana ne doğru konuşuyorsun. Ve burası koridor. Burada bir ayak yolu var. Şimdi biz diyecek banyoyu. E yer güzel. Yani artıları eksilerinden daha güzel. Ha bu mutfak. Bak müteahhitlerin evlerini çekiyorum. Kimse bu mutfaktan kullanmamış. Şarküteri. Şakir abi. E, bitti mi? Oradan da hadi biraz geri git, salona gir. Amaç biraz etkileşim olsun. Bir aynalı vestiyer burada. Diğer vestiyer burada. O kapıdan da böyle hırsız gibi dışarı çıkalım. Evet, evi soyduk, çıktık. Şimdi tam kadrajımıza bir daha alalım evimizi. Havuz ruhsatlıdır. Arsası üç yüz metredir. Denize yakındır. Ee, Amerika'da alırsın, al. Amerika ben de gideyim dedim. beş yıl vize veriyor. Ben elli yaşındayım. Oraya gidene kadar elli beş olacağım. beş yılda Hello Mello Johnny Jackie'nin suyunu muyunu öğrenirsem öğrenir miyim bilemem. Hayatımı Amerikan vereceğim Türkiye varken. O yüzden bura güzel. Yani sen gittin, herkes gidecek diye bir kaydı yok. O yüzden arkadaşlar işimize gelirse evimiz bu. Gelmese bitti mi? Traktör mü geliyor? Oğlum ne kadar kamyon mamyon var burada. Arkadaş bırakmıyorlar. Aha, evimiz bu. Şimdi bizim bir tane aracın aküsü bitmiş. Burada bir araç var. O, onu da tamirci geliyor. Konya'ya selam Konyalı abi. İşte Konyalı abi de bizim aracın aküsünü değiştirecek.
Biz de onunla randevumuz var. Fazla geç kalmadan hemen gitmemiz lazım. Evlerin en güzeli sizin olsun derken bak ileride evler vardı. Bir tane otuz milyona tanıttım, afaroz edildim, satıldı. Bir tane yirmi altıya ileride sat vardı. Tanıttım, satıldı. Bu olsaydı bunu alacaktılar. İşte her şeyde bir hayır var. Bunda da bir hayır varmış. Saygılar, hürmetler, iyi günler.